Gözlerimin içine bak. Çocukları birbirine kitleme gibi bir çekişme oluyor mu?
Çekişme olmuyor, kilitliyoruz.
Çocukların bakıcısı var ya. <laughs> Yani
Yani ne çocukların bakıcısı baba baba diye geziyor Fikret evde, hangi bakıcıya yönlendireceksin çocuğu? Hiç öyle olmuyor.
orada şey oluyor evet. Yani baba diyor ve seninle vakit geçirmek istiyor. Ben mesela onunla gerçekten çok fazla oynamak istediğim zamanlarda oynuyorum. Ve zevk alarak oynuyorum. Mesela iki üç saat oynuyoruz hiç aralıksız. Mecbur kaldığım için onunla zaman geçirmiyorum.
Hı.
Diyorum ki ben şu anda hani başka bir şey yapmak istiyorum hayatım falan diyorum. Bana izin ver diyorum. Hani zaman mevhumu olmadığı için hani bir iki saat, iki saat falan diyemiyorum. Biraz sonra geleceğim diyorum. Benim oğlum her şeye akşam diyor çünkü. Hani akşam mı geleceksin?
Akşam, akşam şey olmuştu ya filan.
Akşam ne yaptın? Akşam neredeydin? Akşam şey olmuştu falan. Ha geceleri oluyor. Yani geceleri mesela Fiko'nun çişe kaldırılması gerekiyor.
Hı.
Ona bir hani kendi artık çiş eğitimi, tuvalet eğitimi falan. Oralarda biz çok hakimiz. Yani iyi de anlaşıyoruz Fiko'yla. Ne zaman çişi geldiğini mucizevi bir şekilde hissediyorum. Gerçekten bak gerçekten diyorum ki bu çocuğun çişi gelmiş diyorum. Gidiyorum ve gelmiş. Bunu ben yapıyorum ama.
Doğru.
Bu bir kitleme hikayesi değil.
Bu bir kitleme hikayesi değil.
Değil.
Kendi kendine kitlenmiş denilebilir.
Ya da kitlendim mi? Ben <laughs> kitlemiş olabilir mi?
<laughs>
İşte çekişmiyoruz, kitliyoruz olarak bu.
Buna Hazal seni inandırmış değil mi?
Buna mı inandırdı beni?
Sen oğlum nasıl biliyorsun sürekli bahane?
Sen mucizevi bir şekilde nasıl biliyorsun sen Ulan.
İnanılmaz iyi biliyorsun diyor.
Hazal, Ali'nin en Karadenizli hareketi ne?
Darlanması.
Ha.
Hemen bezmesi.
Ha.
Herhangi bir şeyden. Yani zorunda olduğu herhangi bir şeyden.
Evet, evet.
Yani istemediğim şeyi yapmakla ilgili hep çok büyük problemler yaşadım.
Üf. Çok mutsuz oluyorsun değil mi? Ama
Çok aşırı
Kahroluyor.
herkes çok mutsuz olur ama biraz fazla...
mutsuz oluyorum. Ya o an ben yaşamaktan soğuyorum falan.
Sesli olarak kahroluyor.
Ha. Yardım istiyor. Allah'ım beni al.
Çok kötü.
<laughs>
Allah'ım beni allar. Onlar havada uçuyor. Öyle öf de değil, yefle. Çok kötü. Yaratık çıkıyor içinden gerçekten.
Peki Hazal'ı en son neden ve ne için eleştirdin?
<laughs> Hadi.
Hazal'ı neden eleştirdim? Ee,
Çok güzel müzik tercihi. Çok teşekkür ediyorum.
Dikkat et diye galiba.
Buyurun.
kendine çok iyi bakıyor Hazal. Ya o kadar iyi bakıyor ki ben hiç bakmıyormuşum gibi görünüyor kendime. <laughs> Çok fazla iyi bakıyor kendine ve çok fazla zaman ayırıyor. Hani herkes bütün yani kadınlar erkek çok bakar insana kendine ama Hazal bir tık fazla bakıyor kendine. Yani o işte bilmem ne bakanı falan şeyi, kremi, öbürünün bir şeyi falan bitmiyor. Bitmek bilmiyor yani. Hani şey diye düşünüyorum hani çok güzelsin zaten hani. Zaten Allah bakmış sana. <laughs> Yani senin bu kadar bakıma ihtiyacın yok ki abi. Yani sal kendini, ne yapmaya çalışıyorsun? Daha güzelleşip falan. Neyi bulmaya çalışıyorsun falan. Hep buralarda biraz şey oluyoruz yani.
İşte sağlığımın ne kadar bozuk olduğunu buraya kadar anlattık. Bu iyi bak, <laughs> anladın mı?
Sağlığı bozuk ama kendine bak.
Sebebi bu. Ya bir de bakmasam, anladın? Hani ben bir de bakmasam.
Ya mesela şunu yapıyoruz. Eve gidiyoruz, yemek yiyeceğiz. Ben altı. Gidiyoruz dokuz buçuk. Bitti. Doydum. Zaten iştahım kaçtı. Neye bakıyorsun bu kadar ya? Bir bakıyorum hala kendine...
Falan falan buralar, şuralar, her yeri.
Bunun çok kötü. Bu çok kötü.
Sabah öyle, gece öyle.
Yapıyorum. Yani yapacak bir şey yok.
Ha, sence de
Gün içinde bir yerlerde.
Seviyorum.
fazla yapıyorsun.
Hayır, ben seviyorum.
Evet.
Severek yapıyorum.
Ama bunun vakit aldığının da farkındasın.
Vakit aldığının farkındayım. Ee, ki zaman mefhumunda hani benim şeydir ya, sıkıntılıdır.
Hı.
Bunu çözdüysem <laughs> yani anladım mı? Bunu seviyorum ve yapıyorum değilsem benim için başarı bu.
Ha.
O yüzden ben okeyim yani.
Ben bir kere şunu düşündüm. Dört saat aşağıda beklerken öyle yemek yiyeceğiz, takılacağız falan.
Tabii ki dört, yani muhtemelen on dört dakika falan bu arada yani.
Dedim ki ben kendime bu kadar baksam ben de Hazal Kaya olurum. <laughs> Hani boyum da bir tık daha uzun falan. <laughs> Ay, Hazal Kaya olurum net ya, benziyoruz da. Bu kadar bakılır mı? Ari ırk mı yaratacaksın kendinden? Ne yapmaya çalışıyorsun? Olacak iş değil.
Ya bir de bak ama bak tekrar söylüyorum. Mesela işte benim sabah içmem gereken ilaçlar var. Yani bir gün içmesem problem çıkaracak şeyler falan. Çok uğraşıyorsun ya.
Kim diyor onu mesela? Kim diyor onu?
Doktor, doktor!
Kim? Ya of be kardeşim.
Doktor diyor abi, kim bilecek? Ben ne bileyim hangi ilacı düzenli kullanmam gerekiyor. Ve onları alıyorum falan.
Bana bir hikaye anlatıyordu Hazal bir gün.
İşte böyle bir düzeni var.
Bir şey anlatacak böyle astrolojik, mastrolojik falan tuhaf böyle. Bir şey anlatacak. Dedi ki ya var ya dedi böyle Hindistan'da hani yerden böyle on santim havalanan insanlar var ya dedi.
Hani böyle havalananlar var ya, Kundalini yoga anlatıyor.
Bak manipülasyon tekniği. Ben diyeceğim ki evet diyeceğim, devam edecek. Dedim ki kim onlar? Kim abi onlar dedim. Nerede bunlar dedim yani. Böyle bir varsa hani aç göster. Ya var ya falan diyor.
Kim ya bu?
Ya kim onlar kim yani?
Aa ne demek var? Tabii ki var filan.
Burada beni ele geçirecek.
<laughs> Kundalini.
Anladın mı? Yani desem ki evet konu uzayacak ve beni de alacak içine.
Yok gerçekten.
Peki hayatta en çok güldüğün insan kim?
Çok değişiyor ya. Yani şu an için soruyorsan yaptığı işlerden bağımsız normalde ben Feyyaz'a çok gülüyorum.
Şu an için.
Feyyaz'la vakit geçirirken çok gülüyorum Feyyaz Yiğit'e.
Feyyaz. Bugüne kadar senaryo yazmaya çalıştığın en garip ortam neresi?
En garip ortam şeydi. Ankara'da biz bir otele gittik. Feyyaz, Aziz, ben. Otelin e, duvarları elektrik kaçırıyor ve duvara dokununca zıt diye çarpılıyorsun böyle. Yani e, ufacık bir oda zaten. Odada oturuyoruz. Ve sürekli <laughs> sürekli çarpılıyor. Feyyaz bir kere çarpıldı düştü yere. <laughs> Öyle bir şey yani. Duvardan niye elektrik çarpıyor? Sonra birini çağırdık falan. Dedik ki duvarlar elektrik çarpıyor dedik. Evet bize de çarpıyor dedi. Ve, ve sonra çıktık otelden. Oradaki dürümcüye gittik. Dürümcüde yazmaya başladık sen. <laughs> Çünkü gidecek de bir yer yok. Bilmiyoruz da doğru düzgün falan. Oralarda takıldık. Sonra bir gün e, dedi ki burası olmayacak yaza doğru. Çünkü senaryo çok uzun sürdü bizim yani. Sayfalar bilmem neler konular falan. Kaş'a gittik tekneye. Teknede de baktık Aziz, e, Aziz tekneci değil, tatil sevmiyor. Teknenin kıçında oturdu. Şu branda burasını böyle kesiyor ve güneşte duruyor ve sünnet çocuğu gibi bu kısmı yandı sadece ve kavrulduğu için geri döndük. Yani teknede de yazamadık.
Çok korkunç yerlerde yazdık gerçekten yani.
Şive yapamayan biri karşına gelip Karadeniz şivesiyle konuşmaya çalıştığında nasıl tepki veriyorsun?
Öf ya. Şive korkunç bir şey ya. Şiven varsa şiveli konuş. Yoksa şive yapmaya çalışmak gerçekten zor ki ben de yaptım yani. Ama yani berbat hissediyorum ya.
Sen ne şivesi yaptın ya?
Ben bayağı e, şiveli bir filmde oynadım.
Niye güzeldi öyle?
Güzeldi de işte yani şive yapma işi bir tuhaf geliyor bana ya.
Ba- bayağı iyiydi yani.
Ben tercih etmiyorum.
Ne şivesi yaptın ki sen?
Balkan şivesi yaptım. Hani Ertan falan da hani hakimim sandığım bir şiveydi ama çok da hakim olmadığımı izleyince gördüm.
Ha tamam canım. Evet tamam canım.
Yok be.
Sen tutuluyor musun?
Ben çok gülüyorum hemen.
<laughs> Yapamayınca mı?
Evet evet hemen çok gülüyorum.
<laughs>
Ay çok pardon falan diye bir de hani alınmasınlar diye salak salak bahaneler uydururum falan.
Ay.
Yapacağım falan böyle.
<laughs>
Yapma ya.
Sarhoşken yaptığın en berbat şey ne?
Ya evde güzel güzel içiyorduk. Dünya güzeli karımla içiyorduk güzel güzel. Ben çok sarhoş oldum evde. Ya evde yani hiç sevmediğim şey.
Evde evde.
Evde çok sarhoş oldum. Ben bir tuvalete gideyim dedim.
Balkondayız böyle.
Dönerken düştüm. Düşme, bayıldım. Falan.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Şimdi bayıldım böyle. Ve hemen ayıldım.
Bayıldı.
Hazal dedi ki ne oldu falan dedi.
Bayıldı.
Düştüm ya falan. <laughs> Ama kalkamıyorum yerden.
Bayıldım ya dedi bana. O, Ali bayıldın mı filan dedim. Ben de sarhoşum. Aşkım bayıldın mı filan dedim. Şey dedi. Efendim?
<laughs>
Bayılmışım ya filan dedi böyle kalkıp.
Ha bayılmışım ya dedim.
Ama vurulmuş gibi düştü filan.
Bayılmışım yani.
Ben ayık olsam atak geçirirdim yani, anladın mı? Vuruldu çünkü. <laughs>
O kötü kamera efekti vardır ya, onu gördüm böyle. Böyle döndü dünya. Ve niye düştüm yani? Bu kadar niye içtim? Yani içmişiz bayağı yani.
Bu hakikaten balkonda benim doğum günüm diye. Aşkım bir oturalım be balkonumuzda filan gibi bir şeyden nerelere geldik yani.
Bir kadeh şarap içecektik, böyle hayvan gibi içmişim yani. Hop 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 diye devire devire içip düşene kadar içmişim.
Gerçekten. O kadar o kadar güzel bir düşüştü ki o. Keşke yapabilsem yani şu an. Kostüm hiç müsait değil.
Ben dışarıda severim böyle hani dışarıda ben hemen sarhoş olmak için böyle şatlar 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 ve kendimi kaybedeyim falan, ona bayılırım. O çok sevdiğim bir hal. Ama orada yaptığım şeyleri o yüzden hatırlamıyorum. Hani rezillik illaki bir ton yapmışımdır ama ne yaptım hatırlamıyorum.
Çok kötü iltifat ediyor herkese.
Mesela.
Çok kötü övgü karşılıyor.
Ha.
Normalde karşılayamadığı için öyle şeyler söylüyor ki <laughs> ne? <laughs> bir kere, bir kere beni buldu. Ve dedi ki eve gidelim. Bir şey demiş çünkü. Yani ha böyle çok kötü övüyor insanları. Hiç güzel de övmüyor yani, anladın mı?
O şeyden yani övgüyü karşılamak için yani çok övülüyorum bir yerde.
Evet.
Kulağına bir şey diyorlar ona.
Alkollü ortamda övülüyorsun. Birbirine övüyorsun sürekli falan. Ben de yani o öyle bir şeyim yok. Yani bir pratiğim yok yani. <laughs> Bir karşılık veremiyorum. Ve karşılık vermek için saçma sapan çok abartılı şeyler söylüyorum falan.
Çok ama <laughs> nereden çıktı?
Oralar çok rezil oluyorum. Ben çok abartılı şeyler söylüyorum falan. Dünyanın en iyi aktörüyle şu anda konuşuyorum falan gibi şeyler söylüyorum falan. Ya anladın mı? Yani Çünkü bir şey oturuyor içime böyle bir, hani çok içince hiç bende olmayan böyle bir sevgi kelebekleri uçuyor içinde. <laughs> Ve sevgi doluyorum yani herkese karşı böyle sarılıyorum uzun uzun. Ben birinin üstünde sızmışım sarılıp. Ya ayıldılar, ayırdılar beni böyle. Burada mı sızdım diye. <laughs> Öyle, öyle şeyler oluyor falan ve o aralarda işte nasıl öveceğimi bilemiyorum yani.
Hazal'ı tavlamak için yaptığın ilk hamle neydi?
Hazal'ı tavlamadım ben ya.
Hazal mı seni tavlamıştı zaten?
Gerçekten Hazal beni de tavlamadı.
Evet.
O kendiliğinden gelişti aslında.
Yok, Hazal'ın bir şeyi var, karar verdiği bir, <laughs> bir zaman var, onu biliyoruz zaten.
Var. Var ama
Evet, o evet yani Hazal adına bir şey söylemeyeyim <laughs> ben o yüzden. Ama beni tavlamak için bir şey yapmadım.
ben kendi adıma hemen sana.
Çünkü biz bayağı iş görüşmesi gibi bir şeyimiz var. Ben bir senaryo yollamıştım ona.
Hı hı.
Beğendi senaryoyu. E, oynamak için böyle konuşalım falan buluşmasıydı. Ya benim orada birine karşı böyle yaklaşmam zaten mümkün değil.
Hı hı.
Hani, hani iş yapacağız yani o gözle bakmam mümkün değil.
Evet. Evet.
O yüzden öyle bir şeyde bulunmadım. Yani öyle bir harekette, öyle bir düşüncem bile yoktu yani.
Ama <laughs> tabii ki zaten.
Hayır canım, ben şey yani işte ilk bir şeyinci bölüm kutlamasında gördüm ve o gün de böyle işte ben tam şeker hastalığım yeni çıkmış, kilo almışım. Böyle zaten çok özgüvensizim. Böyle dört aydır falan evden çıkmamışım. Beni dışarı çıkarıp götürdükleri ilk gece işte Ali'nin dizisinin falanıncı bölüm partisi. Böyle duruyorum falan <laughs> diye. Sonra dedim ki bu kim ya? Ne kadar... Aa, maşallah ne kadar hoş bir bey falan gibi bir noktadan.
Bana diyor.
Sonra sana diyorum. <laughs> Sonra başka birinin doğum günü. Rıza'nın doğum gününde ben ki ben ve kız kardeşi Gözde organize etmiştik. Orada görüp falan çok beğendim. Ve bir türlü bizi görüştürmediler. Yani kimse hani ulan şu iki insan, kız da beğendi bu çocuğu falan diyen olmadı hiç.
Ha.
Çevrem çok kötü. <laughs> Ve
O süreçte de biz film konuşması için falan benim eve gidip geliyor. Yani dışarıda bir anlamsız...
on ay sonra falan geldi bu senaryo.
Evet.
Hmm.
Ve işte Ali de dedi ki hani böyle dışarıda magazin falan yakalar şimdi durduk yere hani sevgili mevgili falan falan hani şey olmayalım hani kusura da bakma hani ev, evde görüşsek olur mu dedi. Ben öyle ne evi ya falan yaptım.
Baş başa değil canım, insanlar var yani.
Tabii canım yüz elli kişi var evde bu arada yani işte yapımdan birileri var. İşte Ali'nin düşündüğü işte o Ertan'la oynamamızı istiyordu, Ertan var falan.
Hmm.
İşte orada böyle ben şey Ali senaryo anlatıyor, ben böyle evet falan diyorum, böyle kendimce evlenme tekliflerini kabul ediyorum falan.
Çok da tatlı bir senaryoydu. Böyle müzikleri falan her şey hazırdı. Müziklerini dinletiyorum.
Öyle şeyler oluyor.
Hikaye anlatıyorum. Aşk hikayesi, psychedelic romance diye adlandırmış Ertan Sabah'ın filmi falan. Böyle çok tatlı bir hikaye. Ve ben anlattıkça böyle o da ya hoşuna gitmiş onun falan.
Bu detayı hiç vermemişim, o zaman başladık. Çok aşık oldum ve zannediyorum ki her yerimde işte aşık oldum yazıyor bence.
E, ve çok belli ettiğimi düşünüyorum. O yüzden korkunç davranıyorum Ali'ye.
Çok kötü davranıyor ya.
Aa.
O kadar kötü ki.
Çünkü hani belli et, çok belli oluyor gibi geliyor bana.
Diyorum ki senaryo hiç sevmedi. Niye geliyor? Ayıp olmasın diye geliyor buraya falan diyorum.
Ve böyle konuşamadığım için çünkü çok heyecanlanıyorum. Ve daha da kötü davranma ihtimalim doğuyor böylece.
Aa.
Bir de ben içime kaçarım hani öyle bir şeyim de yok böyle birine gel bakalım sen falan gibi. Ben ay ölmek istiyorum şu an ölmek istiyorum. Ya keşke bir sonuca varsa da görsek sonucu falan gibi bir şey hissediyorum. Ben o aralık vardır ya insanlara çok zevkli gelen o işte aşık oldum ve flört ediyorum süreci.
Hı.
Ben orada ölmek istiyorum. Hiç mutlu olmuyorum. Bence hiç heyecanlı değil. İğrenç bir dönem <laughs> bence. Ve böyle istiyorum ki hani birlikte olacaksak olalım, olmuyorsa olmasın ve bitsin. Bu stres yaşanmasın filan. Ve bir gece Ertan böyle şey demek zorunda kaldı. İşte senaryo konuşuyoruz filan. Ben böyle <laughs> alakasız yani sinirleniyorum filan. Sinirlendiğimde o kadar çok aşık oldum. Hani yine bir, bir şey belli ettim filan diye onu kapatmaya çalışıyorum. Bir gün Ertan dedi ki ne oluyor? Yani sizin aranızda bir şey mi oluyor filan. Ne alaka abi hangi kim filan gibi şeyler <laughs> yaptım ben. Sonra öyle öyle başladı. <laughs> Sonra yani çok kötü. <laughs> Böyle anlatınca ne kadar çirkin geldi. Ama gerçekten böyle başladı yani.
Yo tatlı geldi bayağı ya, çirkin gelmedi. Peki övülmesinden mest olduğun bir özelliğin var mı?
Çok haklı olma. O şey var ya, haklıymışsın. Ben demiştim demiyorum. Asla. Hep böyle beklerim, böyle bir şey olur filan. Böyle beklerim böyle tatlı tatlı.
Bu doğru ama ya. Genelde haklı çıkıyor Hazal. Çok enteresan bir şekilde. Vallahi bak haklı çıkıyor yani. Bir şey söylüyor ya öyle şey olur mu ya? İyice artık abarttım falan diye gidiyorum. Ve sonra bir bakıyorum abi Hazal bunu söylemişti gerçekten. Biriyle ilgili bir şey söylüyor. Diyorum ki sen çok abartıyorsun yani insanlarla ilgili artık biraz şans tanı ya şunlara falan diyorum. Ve dediği gibi çıkıyor gerçekten. Korkunç bir şey var. Haklı olmasına ben artık tamah ettim. Okey yani Hazal diyorsa vardır bir bildiği diyor noktasına geldim.
E,
Burada perdenin arkasında da bazı arkadaşlarımız var. Bunu asla kabul etmem. Sen sus be falan diyen Ruth Gözdiş gibi bazı arkadaşlarımız var.
ha.
Ay sus artık sen hadi ne olur falan diye ama evet.
Son geliyor o noktaya.
Çünkü ben çok zor şartlarda büyüdüm. Yani ünlü bir genç kız olarak. O yüzden hep böyle hani şeyim yani radarım çok açık olmak zorunda her olabilecek kötülüğe karşı.
Hı. Hı hı.
Yani benim bütün bu işte astrologlar, pinkotro falan bir şeye güvenmek istiyorum, anladın mı? Hani ben tamam benim bildiğim bir şeyler, hani gördüğüme inandığım şeyler var ama hani korunduğuma, bir şeylerin <laughs> işte ne bileyim, iyi gideceğine filan inanmak istiyorum.
Burada da haklı çıkarsa çok kötü. Yani astroloji falan gerçekse yandık gerçekten.
Sadece inanmak istiyorum.
Çok kötü yani. Yani Merkür falan takip edemem. Yani onun peşine düşemem gerçekten.
Ali'nin bir huyunu değiştirecek olsan hangi huyunu değiştirirdin?
Üşengeçliği. Üşengeç, üşengeçliği ve son anda iş iptal etmesi.
Üşengeç mi?
Yani e, işle çalışırken e, Yani sabah beşte şuradasın de sabah beşte orada. Ama çalışmıyorsa acayip bir üşengeçliği var ve son anda gelen bir şey. İşte mesela sabah kalkıyor, her şey çok yolunda, öğlen işte bilmem nereye gideceğiz.
Hadi ya.
Gidiyor muyuz? Gidiyor. Tabii aşkım herhalde gidiyoruz falan. Saat on ikide mi çıkacağız? on ikiye beş kala şey oluyor böyle. Uf, gerçekten gidiyor muyuz ya? Ya gidiyoruz ya.
Ya ben gerçekten plan yapmayı sevmiyorum ya.
Allah Allah.
Planla ilgili.
Evet.
Biz mesela gece seninle bir yerde karşılaştık. Uzun uzun konuştuk ve gaza geldik. Dedi ki abi gel haftaya bilmem ne yapalım. Dedim tamam okey o zaman. Akşam sana mesaj attım. Şeyler de gelsin mi? Gelsinler falan, böyle bir organizasyon.
Herkes geliyor bu arada.
Herkes geliyor ve organizasyonun e, olmaması için ben yeni bir organizasyon <laughs> başladım. İbo acaba gitmesek mi? Hava da biraz kötü, bu çocuklar gelmeyecek gibi falan. Ya çünkü plan, yani şu an bana de kalk gidelim gelirim.
Aa.
Ama bir hafta sonra, on gün sonra falan.
Ama
Yani o an plan e, yaptığımız şey, yani yapıyormuşuz hissiyle, o gazla yaptığın için eğlenceli. Yani o geldiği an onu yapmak çok zor iş.
asla arkadaş olmam dediğin bir özellik var mı?
Saygısız kimseyle arkadaş olamam.
Üç özellik var mı? Çok basit oldu çünkü.
Var, saygısızlık var. Kahrolurum, mahvolurum yani. Onu, onu yapamam. Şey var böyle, ne denir ona tam, yani terbiyesizliklerin ama hani böyle garsonu azarlayanlar falan vardı ya, ne o mesela, anladın mı?
Ha ha, o da saygısızlık aslında be.
Yani böyle e, saygısızlık, terbiyesizlik falan ve o, ö, ö, öyle şeylere mahvoluyorum.
Yani evet, aynen, evet. Orada varız zaten.
Yani nezaketsizlik. Yani belli bir yere kadar bence herkese karşı nazik olmalıyız. Yani karşıdan aksi bir şey gelmediği sürece.
Hı hı.
Onlara çok tutuluyorum. Bir de böyle hesapçı insan sevmiyorum. Böyle hesaplı kitaplı var ya, her hareketi hesaplı, onu önceden düşünmüş, ona öyle olmuş.
Ha onu yaparsam öyle olur falan. Ha hı.
Şey, sen arkadaş çünkü filan.
Yuh artık.
Onlara böyle benim hemen elim titriyor ve tespitim çok kolay oluyor.
Şaka.
Onları hissedince de böyle konuşamaz insan.
Aa, alıyorum böyle.
Ben lal
Evet
Ay tabii
oluyorum
ya.
canım.
karşılarında.
Ha.
Hissettiğin anda böyle.
Ben de işte.
Diyorum da.
Ve gördüğümü belli etmeyi seviyorum.
Ha gerçekten.
Ben seni anladım aşkım diye.
Aa ben yapamam ya.
Biz hiç yapamayız.
Utanırım ben. Belli etmesi de keyifli olabilir.
Aa ne ta hep böyle misin, çok şeker değil mi? <laughs>
Var öyle huyları evet. Utanıyorsun yanındayken falan. Ya yapma gerek yok ya. Zaten gideceğiz birazdan ya.
Tamam işte biz de anladık değil mi?
Gideceğiz yani. O kadar şeye gerek yok. Şu tatsızlığı yaşamayalım yani. <laughs>
<laughs> Peki takıntın var mı Ali?
Ya var ya.
Nasıl?
Gerçekten var. Mesela markete gidiyorum. Arabamın aynı yerde durması benim içimi rahatlatıyor falan. Böyle şeyler var küçük küçük.
Aa.
Tuhaf tuhaf. Yani mesela ben buraya bir daha gelsem burada oturmak isteyeceğim falan. Yani evde oturduğum yerler belli.
Ha.
Koltuklarım falan. Yani o oynadığım şey, aynı diziyi bir kere, birkaç kere izlemek falan, öyle tuhaf şeylerim var.
Aa.
Takıntı diyebilir miyiz bilmiyorum ama böyle...
Deriz. Yani deniz de aynı. Arabayı aynı yere koyuyorum diyorsun abi.
Öyle ne diyeceğiz aşkım ona?
Ne diyeceğim?
Tamam, başka da adı yok zaten.
Ya daha ne olsun?
<laughs> Ne diyorsun?
Yeter. Senin var mı Hazal?
Takıntı benim. Ha. Var mı takıntım?
Senin de var galiba ya.
Var, tek sayı takıntım var mesela. Tek sayı çok severim. Çift sayı hiç hoşlanmam. Otel oda numaralarını falan böyle işte yirmi sekiz falan. <laughs> Ay yirmi yedi yok mu falan diye hemen.
Aa o kadar. Hangi durumda yanına yaklaşmamamız gerekir?
Benim için
Evet.
Sayayım.
Ali'ye soralım.
Say.
Açken, yeni uyanmışken, çok uykusu varken, yorgunken, hastayken. <laughs> Gerçek bunlar, gerçek mi? <laughs> Evet.
Doğru.
Hay Allah.
Ama şöyle doğru.
Aynen.
Bunların hiçbiri yokken çok iyiyim. Yani a- dünya tatlısıyım.
Bunların hiçbiri yok yani zaten iki saat kalıyor geri gün içinde. <laughs>
Hayır, bir de mesela çok bu, bu şeyi aştığımız zaman o uykusuzluk bariyeri var ya bir.
Evet.
Böyle çok uykusuz kalıp işte gece çalıştığımızda oluyor genelde böyle sabaha karşı üç dört gibi. Çok kötüyüm. Uykum geldi filandan bir şey aşılıyor ve ay çok iyi ya her şey şu an çok iyiyim filan gibi bir yere geçiyorum ben böyle, o bariyer aşılıyor. Koşarken de olur ya, nefessiz kalırsın ama sonra koşmaya devam edersin falan, onun gibi.
Hı hı.
Evet, bu inceden bir kullanma kılavuzu gerektiriyor Hazal. Bunu çözünce çok rahat ediyorsun gerçekten. Ben böyle durumlarda diyorum ki, ay aşkım ben gidiyorum şu anda yani burada durmayayım. Tamam tamam git falan yapıyor böyle ve gidiyorum gerçekten. Çözmüş oluyoruz onu. Çünkü on beş dakika bir şey yiyince anında başka bir yere dönüşüyor, başka bir yere dönüşüyor.
Ya bunu anlatmak zorundayım. Biz daha yeni birlikteyiz. Tatile gittik. İlk tatilimiz Bozcaada'dayız. Her şey çok güzel. Fakat Bozcaada'da arabasız hiçbir şey yapılamıyor. Yani ben arabam yoksa, ki sadece Ali'nin arabası var orada, hani çıkıp da bir yere gidemiyorum.
Hı hı.
Otelde de bir tek kahvaltı var ve ben açım. Ve Ali de işte kahvaltısını yapıyor. beş altı saat hiçbir şey yemese de oluyor falan. Benim olmuyor. Ve böyle bir noktada kurulmaya başlıyorum, tamam mı? Aa beni yani yemeğe falan götürmüyor ya diye. Hani bir insan sonra bir kraker, bir bisküvi falan diye sinirleniyorum, kuruluyorum. Bir şey mi canın sıkkın senin dedi. Yani bir şey mi oldu benimle ilgili?
Tabii o işte anlamaya çalıştığım dönem.
Tabii.
Bilmiyorsun ki yani.
Dedim ki kardeşim ben açım. Ben açım, çok açım. Ben senin gibi altı saat falan dayanamam. Öyle yememelere. Bana yemek yedir dedim ya. Şu arabam var şeyim var, beni dedim al götür. Yemek yiyelim. Boğulacağım ben, boğuldum yani. Açım. <laughs> Şey dedi bana, aa sen Ahmet abi gibisin dedi. <laughs> Ahmet Mümtaz Taylan da şeker hastası benim gibi.
Ben Ahmet Mümtaz Taylan'a, o benim canımdır. Sette böyle e, bilirim onu, şekeri düşer falan oynar. Böyle cebinde kuru kayısı falan böyle el altından böyle şey gibi veririm onu. Ve onu güzel şekerini dengeler. Abi biraz sakin.
Tabii biz böyle böyle tanıdık ve alıştık birbirimize.
Süreyya henüz yapamaz. Mesela Fikret Ali'nin çomak soktuğu bir aile fotoğrafınız oldu mu? Yani herkes böyle şey yaparken, gayet normal dururken e, o çocuk niye dil çıkardı ya falan dediğin.
Ben?
Biz tam tersi onları yapsın istiyoruz ya.
Evet.
Ben yani öyle şeyler yapsın istiyorum. Bizim bir tane gala fotoğrafımız var. O kadar tatlı ki. Biz böyle Hazal'la jum diye durmuşuz böyle fotoğrafta. Fiko da yanında e, eline ateş atıyor böyle falan. O kadar tatlı ki. Öyle şeyler
Evet
Aa,
yapsın ben çok
ya.
çok güzelmiş.
seviyorum.
Yani ebeveynliğimizin en eğlenceli kısmı hani böyle çocukların işte annelerini utandırma falan gibi şeyleri vardır ya.
Of bayılırım.
Bizde hiç yok, en sevdiğimiz şey yapsın yani. İşte ne bileyim poz vermesin böyle abuk sabuk şeyler, en sevdiğimiz şey.
Hatırlıyor musun? Havaalanındaydık ve uçak rötarlı bekliyorduk falan. Fiko delirmiş gibi bağırıyordu havaalanının içinde. Bağırarak koşuyor. Bir tane kadın geçti yanımızdan. Dedi ki şu çocuğu bir susturun artık falan gibi bir şey yaptı. Dedim ki bağır yavrum bağır <laughs> falan. O kadar hoşuma gitti ki. Çocuk mu bağıracak tabii falan yapıyorum böyle.
Tabii açsın sesini.
Ama mesela o kadın çok haklı. Ben de öyleydim. Yani abi yani çocuğunuza bir sahip çıkın falan.
Ha.
İşte uçakta bir yerde, otobüste falan, toplu taşımada. Abi çocuğunu ağlatma. Bir formülünü bul şunun falan öyle değilmiş evet. Yani duram tutamıyorsun ya.
Ya bir de şey çok tatlı oluyor bence. Yani mesela Fikret bağırarak şarkı söylemeyi hep çok seviyordu. Ve hep de bir acayip bir müzik zevki vardır bu arada. Hatta böyle bu sabah mı, dün akşam mı beni bir şımarttı. Ben böyle bayağı yeni gelin gibi oldum bir anda yani. Bir şarkı dinlettim ona, acayip bir müzik zevki var. Yani doğduğundan beri dinletiyoruz tabii. İşte Ali ile gitar çalıyorlar. Besteleri var falan falan neyse. Ee, böyle korkarak bir şarkı açtım. Süreyya'yla dans edecektik. Dinledi bütün ciddiyetiyle. Ee, sonra benim artık hani gitmem gerekti. Müziği kapattım. Böyle tam çıkacağım şey, anne bir bakar mısın falan. Efendim anneciğim, çok güzel şarkı çaldın dedi bana. Ben ne oldum biliyor musun? Ay beğendin mi? Çok güzel. Öyle bir tip ve bağırarak şarkı söylüyor ve çok seviyor ve şey de değil bu arada. Yani ne bileyim havalimanında birisi şarkı söylediğinde hoşuna gider ya böyle dinlersin falan. O da onun gibi bir şey. Çocuk olunca bağırıyormuş gibi davranıyorlar sadece. Halbuki şarkı söylüyor.
Şu an öyle geliyor tabii yani.
Şarkı söylüyor abi.
Evet, şu an bize öyle geliyor. O yüzden öyle tepki veren herkesi de haklı buluyorum ben bir yerden.
Şu yani ben bulmuyorum.
Hiç önemli değil Hazal.
Çok sinirleniyorum.
Sen...
Böyle şeyler var mesela böyle bindiğim uçaklarda falan oluyor. Neden ağlıyor falan. Aa sen niye nefes alıyorsun? Ondan ağlıyor. Çünkü hani kendini ifade etme yolları çok kısıtlı çünkü çocuk.
Evet.
Bana mesela Fiko çok çok tatlı bir melodi buluyor. Ben onu e, alıyorum, böyle gitar çıkarıyorum. Biz ofiste toplanıyoruz. Benim bayağı hani gitarcı arkadaşlarım bilmem ne falan. Ben, ben de gitar çalıyorum. iki üç gitar, perküsyon bir şey. Fiko'ya da mikrofon veriyorum. Ve şarkıyı kendi bestesini, melodisini kendi uydurduğu sözlerle söylüyor. Ve çok acayip Thom Yorke gibi dans ediyor herif. Mesela bak mikrofon tutuyor şöyle, tamam mı?
Evet ya.
Sonra bırakıyor, şöyle danslar ediyor falan. Şöyle şeyler yapıyor falan.
Çok izledi ama.
Aa.
Dedim ne oluyor ya? Hani neden rockstar doğurduk yani? <laughs>
Ya saçını kestirmiyor tamam mı ısrarla.
Ha?
Burasına gel. Anneciğim dedim bak gözüm bozulur falan. Rockstarların saçı uzun olur ya dedi.
Evet ya.
Dedim peki kusura bakma ben hiç düşünmemişim.
Axl Rose seviyor falan.
Ekstra olsa çok tabii.
Falan.
Queen dinliyor ve benim dedim ki bizim çocuğumuz boomer. <laughs> Ha, biz boomer yetiştiriyoruz şu an.
Niye bu oldu ya diyor.
Neden boomer oldu benim çocuğum yani?
Sizce yeterince dürüstler miydi?